Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, 1 Ocak'tan bu yana Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki operasyonlarda 1458 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Bültenimiz içinde yer alan bazı haberlerden başlıklar böyleydi. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 81 İl Teşkilatı'nın bayramını telekonferans yöntemiyle kutladı. Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesinden bahseden Erdoğan, normalleşme adımları sonrasında ortaya çıkan tablo doğru yolda ilerlediğimizi gösteriyor, dedi.
Bayram sevincini buruk yaşamış olsak da umudumuz tüm gücüyle ayaktadır. Türkiye hamdolsun küresel salgın sürecini başarıyla yönetmiş ve sonuca yaklaşmıştır. Attığımız normalleşme adımları sonrasında ortaya çıkan tablo doğru yolda ilerlediğimizi gösteriyor. Yaptığımız fedakarlıkların karşılığını inşallah hep birlikte fazlasıyla alacağız.